Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konumuz ne? Edit nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Video çekmemişten önce beş kanal tanıtmak istiyorum. Birinci kanalımızdan başlayalım. Birinci kanalımız Brusher Bekir, kendisine çok teşekkür ediyorum. on bir hesabına bana abone olmuş. İkinci kanalımızda Fsio sekiz hesabına bana abone olmuş. Ona da çok teşekkür ederim. Üçüncü kanalımızda U C Beauty yirmi dört hesabından bana abone olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Dördüncü kanalımızda V C Brushel yirmi beş hesabından bana abone olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Son hesabımızda Lutki Brushel Star beş üç hesabından bana abone olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kanallar açıklama linkinde var arkadaşlar. Kanallara girip göz atabilirsiniz. Hadi videomuzu çekelim. Neş projeye basalım. Şimdi şuradan ne yapmak gerekiyor? Bir arka plan seçelim. Yani arka bir video seçmeliyiz. Ee, ben öz kanalımın videosunu çekmişim. Şimdi onu koyalım buraya. Bakın böyle bir şekilde. Şimdi bu arkadaşını silelim. Bunu sildikten sonra video kaydedicini bırakalım. Evet, şu arkadaşını böyle videosu böyle kaldı arkadaşlar. Şimdi buradan kırpalım bunu. Kırpma yerdesin, neredesin? Evet, kırpma yerine girelim. Şu kara yere kırpmak istiyorum ve kırptım. Okey dedim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir videom var. Şimdi bunu ne yapacak? Overplay'e basıyoruz. Add Overplay'e basıyoruz. Şimdi şuradan bir video seçelim. Şu video, e, bu videonu seçelim yani. Bu video da güzel. Şimdi şuradan ne yapmak gerekiyor? E, sesim umarım iyi gelir arkadaşlar. Şuradan videonun başlık yerini tapayım. Evet, şuradan. Şuradan bunu kes, keseyim. Şurasını sildim. Şunu arkaya getirelim. Video tamamlık şeklinde olsun. Şimdi şuradan şunu, evet, şu biraz da getirelim. Neredeydi o? Biraz da kırpalım. Kırp kırp kırp. Biraz da kırpalım. Evet. Şuradan kestik arkadaşlar. Şimdi bu hissesi kaldı. Bu hissesine girdik. Şuradan maske yerine basıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle bir simge çıktı. Bakın. Bakın böyle bir simge çıktı. Şunu yaşın üstüne getiriyorsunuz. Şuraları yüz yapıyorsunuz hepsini. yüz yaptıktan sonra böyle bir şekil aldı. Şimdi şu videomuzda yok. Şu videonu yükseltelim böyle bir şekilde. Yükselttik mi? Tamamdır. Şu videomuzu yükseltelim. Bunu da yükselttik mi? Tamamdır. Şimdi videomuzu da biraz küçültelim. Yani çok geç olmasın. Evet, böyle bir şekilde iyidir. Şimdi şuradan videomuzu tamamen izleyelim.
So, it's like drugs?
It's better than drugs.
When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızda video fikri varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.